Şekildeki analog ampermetre devresinde hareketli bobindeki akımın ölçülen ana akımın bir bölü yirmi beşi olduğunu göster diye sorulmuş. Buradaki bobindeki direnç eşittir. Üzerinde düşen gerilim yüz milivolt bölü üzerinden geçen akım iki miliamper. Oranladığımız zaman elli ohm olarak bobinin iç direncini bulmuş olduk. Şimdi burada bobinden geçen akımı nasıl bulacağız? Buradan geçen ana akımımız I çarpı, buradan geçen akımı bulmak istediğimize göre akım bölünme kuralına göre ne yapacaktık? Karşı koldaki direnç yani yirmi beş bölü on iki bölü iki direncin toplamı şeklinde yazıyor idik. İşlemlerimizi yaptıktan sonra bobindeki akımın ana akımın yirmi beşte biri olduğunu göstermiş olduk. Eğer aynı hareketli bobin tam ölçeği beş amper olacak şekilde tasarlansaydı buradaki R A'yı bulunuz ve I bobin bölü I'yi bulunuz denmiş. Burada madem ki şuradan gelen I akımı beş amper ve bobinin üzerinden geçen akım da tam ölçek durumundayken iki miliamper ise şuradan geçen akım nedir? Buradan geçen ana akımdan şunun çıkarılmışı, yani beş amperden iki miliamperi de sıfır virgül sıfır sıfır iki amper dersek dört virgül dokuz yüz doksan sekiz amper, yani dört bin dokuz yüz doksan sekiz miliamper olarak buradan geçen akımı bulmuş oluruz. Peki buradaki R A'yı nasıl bulabiliriz? Bu da gerilim bölü akım olarak bulunuyor idi. Bu kol, kolun üzerinde yüz milivolt düşüyor ise bu kolun üzerinde de yüz milivolt düşecektir paralel oldukları için. Bunun üzerinden geçen akım da dört bin dokuz yüz doksan sekiz miliamper olduğuna göre bunları oranladık. Zaten voltla amperin oranı bize ohm'u veriyordu. Mililerde birbirini sadeleştirince şu şekilde biz R A'yı bulmuş olduk. Peki I bobini bulabilmemiz için aynen şuradaki mantıkla I çarpı dedik. Şu karşı taraftaki direnç bölü toplam direnç oluyordu. R A'yı da biz yüz bölü dört bin dokuz yüz doksan sekiz olarak bulduk. İşlemimizi yaptığımız zaman buradan ana akımın iki bin beş yüzde biri olduğunu bulmuş olduk. Şimdi aklımıza bir soru geldi. Bobinin üzerinden geçen akımın oranı neden azaldı? Çünkü burada yirmi beşte biriydi. Burada ise iki bin beş yüzde biri olmuş. Bu da şuradan kaynaklandı. Buradan gelen akım artınca bakın buradaki tam ölçek okumada bu bobinin üzerinden iki miliamper akım geçiyordu. Burada da gene aynı bobinin üzerinden tam ölçek okumada iki miliamper akım geçiyor. O halde buradan geçen akım arttıkça R A'nın üzerinden geçecek olan akım da artacaktır. Dolayısıyla buradaki akımın buradaki akıma oranı da azalacak demektir.